Yozgatlı Hattat Mehmet Fenni Efendi'nin eserleri oluşturulacak müze ile hat severlerle buluşturulacak. Divan edebiyatının ünlü ismi Mehmet Fenni Efendi'nin 30 el yazma eseriyle 280 hat çalışması Yozgat'ta Cevizli Konağı'nda oluşturulacak müzede hat severlerle buluşturulacak.
Şehirlerde kültürün, sanatın, geçmişin yaşamasını çok önemli buluyorum. Şehrin geçmişi ne kadar güçlüyse, geçmişi ne derece geleceğe taşıyabildiyse bana göre o derece anlam ifade ediyor şehir, şehirde yaşamak. Bu maksatla da biz uzun süredir şehirdeki eski yapıları, konakları restore etmek suretiyle geleceğe taşımaya çalışıyoruz. Tabii geleceğe taşırken de bu konakların, eski Yozgat evlerinin mutlaka bir fonksiyona yaraması lazım. Bir fonksiyon, bir görev icra etmesi lazım. Hepsine belli alanlarda vatandaşımıza sunmaya çalışıyoruz bütün bu konakları. Restore ettiğimiz konaklardan birisi de Cevizli Konak ismini verdiğimiz konak. Şimdi orada bir hat müzesi açacağız. Hat müzesini açarken de Yozgat'ın yetişmiş değeri, geçmişte kalan en büyük değerlerinden, divan edebiyatının ustalarından Mehmet Fenni Efendi'nin ismini yaşatmak istiyoruz o hat müzesinde. Hat arkadaşlarımız var İstanbul'dan. Onlarla görüştük. Onların bu konuda çalışmaları var. O çalışmaları birleştirip Yozgat'ta bir hat müzesini hayata geçirmek istiyoruz. Ben Yozgat'ın kültür hayatına çok büyük bir katkı sağlayacağına inanıyorum. Aynı zamanda da Yozgat'ın diğer iller arasında bir farklılık oluşturacak değer gibi görüyorum bunu. İnşallah kısa süre içerisinde Hattat Mahmut Şahin'in öncülüğünde Yozgat'ta, Cevizli Konak'ta bu hat müzesini bütün görselleriyle birlikte hizmete sunmuş olacağız. Şimdiden Yozgat'ımıza hayırlı olsun diyorum.